Bu eksi sekiz eksi iki olarak çıkıyor çünkü üzerine küplü olduğu için, bir şeyin küpü olduğu için öyle çıkacak. Burayı da nasıl yazarız? iki kök üç diye yazarız. Dur, iki kök üç değil, üç kök iki. Yanlış yazma. üç kök iki diye yazarız. İ kare, bir dakika kalma oldu şu. Şöyle, ha tamam. İ kare çarpı üç kök iki ile çarptık, üç çarpı iki çarpı eksi iki, şurada çarpı var. Heh. Çarpı eksi iki. Bir de bu var. Şurası eksi bir. dört, on iki, eksi on iki. Yok, eksi, ha tamam. Eksi çarpı eksi on iki. Şey, şurası eksi bir. Eksi değil. Şurası eksi birdi. Heh. Eksi bir çarpı eksi on iki. Buradan da cevap on iki yapar. İşlem sonucu kaç diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey var. Bundan sonra tekrar ediyor. dörtten sonra tekrar ettiği için dörde böleceğiz. on ikiyi dörde bölüyoruz. İlk başta on ikiden başladım ben. üç, on iki tam bölüldüğü için direkt bir yazıyoruz şuraya. <coughs> yirmi biri dörde bölüyoruz. dört kere iki, dört, beş kere dört, yirmi, kalan bir. Kalan bir olduğu için i bir alacağız. i bir ne? I. Bir de i yedi var. yediyi böleceğiz. yediyi dörde böl. bir, dört, üç. üç ne? İ üzeri üç eksi i. Ne oldu o zaman? İ artı bir eksi i oldu. Eşit ne oldu? bir oldu. Cevap bir. Bu kadar. Buradan i bir ne? I. İ üzeri üç ne? Eksi i. Şey eksi bir. Değil mi? Eksi i, tamam. Eksi doğru. İ kare eşit eksi birdi. Bunu unutmayalım ha. Artı beş. beşi dörde böl. Kalan bir olacağı için artı i olacak. yediyi böldük artı üçtü i olacak. dokuzu dörde böldük kalan iki olacak. iki neydi? Eksi birdi. Şey dokuzu dörde böl kalan bir oluyor pardon. Kalan bir oluyor. bir de i'ydi. Ha, şimdi oldu artı i. Dur yanlış yazmayalım. dokuzu dörde böldük dört kere iki sekiz kalan bir oluyor. Ha. Artı i oldu. Tamam. Şurası i. Şurası eksi i. Kalan üç olunca. Şurada kalan bir olduğu için artı i. Şurası eksi i. Şurası artı i. Ne oldu şimdi? Tamam. Artı i, eksi i, artı i, eksi i, artı i. Tamam, şimdi doğru yazdık. Gitti. Şu. Şu, şu gitti. Cevap artı i çıktı.
İ koy diyor. X yerine iki çarpı i'nin küpü artı i kare artı dört i artı beş. <clears throat> Eksi i. Eksi iki i. Ha. <clears throat> Şurası da eksi bir artı dört i artı beş. Ne oldu? iki i artı altı oldu. Mu? Yok, artı dört oldu. Şey artı dört. Eksi bir artı beş olacağı için artı dört, tamam. <coughs> Bu sefer eksi i koydu. Eksi i'nin küpü diyor. Yani eksi olacak. Eksi çıkacak. Ha, direkt şöyle yazabilir şurayı. Ee, üstteki tek sayı olduğu için. Eksi parantezinde i küp diyebiliriz buraya. Diğerine artık şöyle yazacağız. Eksi i'nin karesi ile i'nin karesi aynı olacağı için hiç değişmiyor şurası. İ küp neydi? Bakıyoruz hemen. İ küp neydi? Eksi i'ydi. Eksi eksi artı var. Artı i oldu. Artı i eksi i'nin karesi neydi? Eksi bir. Eksi bir art, artı dört yaptı. Şurası artı i. Şunu düzeltelim biraz. Artı beş i artı yedi. altı i artı, ha pardon, şurası eksi i'ymiş. Bir dakika, şurayı yanlış yazmışız. Hı. Artı dört i eksi beş i'ymiş. Heh, şurası böyleymiş. Eşitleyeceğiz şimdi. Ha, i'nin karesi demişiz pardon, dört. Şurası. Dur, i'nin karesiymiş. Artı dört oldu şurası sadece. Tamam. Artı dört oldu. Şimdi i artı i eksi i ne yaptı? Eksi dört i yaptı. Artı yedi dört tane yaptı. on bir yaptı. Eksi dört i artı on bir oldu. Şimdi buraya geçiyoruz. R, Z. Ha. R, R kısmı. R kısmı ne? beş. Direkt beş. İmajiner kısım yani i'li kısım. İmajiner dediği i'li kısım demek arkadaşlar. E, sevgili önce imajiner kısım i'li kısım demek. İ'nin kısmı başkası ne? dört. dört yazdık. Topla dokuz bitti. Z'de imajiner kısım var mı? Z bakın imajiner kısım yok. sıfır. R'de var mı? Yok sayı. Yani R sayı var mı burada? Yok. sıfır. O zaman cevap sıfır. Bu kadar.
<coughs> Şimdi bunu normal yazacağız. Z eşit dört artı eksi iki oluyor. Yanlış yazmadıysam. Şey artı iki olacak pardon. Yanlış söyledim. Heh. Şu kısım böyle yazıyor. Z eşittir dört artı iki demek bu şu kısım. Niye? Çünkü eksi dört. Kök eksi dört nasıl yazarız? Eşit. Kök içinde iki çarpı ikinin karesi çarpı i'nin karesi yazarız. Bu da dışarıya çıkar. iki i diye çıkar. Bu kadar. Şu iki. Unutmayın. Z değil bu. Z ile karışabilir. O yüzden Z'yi şöyle yazalım. Çizgi yazın. Z ile iki karışmasın. Ne diyor? İmajiner kısım ne? dört. Şey, real kısım dört. İmajiner kısım ne? iki. İmajiner kısım iki. Çarptık sekiz cevap. Bu kadar. <coughs> Diyor ki iki a artı üç artı üç a eksi bir. Şu eksi üçmüş. Pardon. Şurası eksi üç olacak. Ha. iki a eksi üç artı üç a eksi bir eşit on birmiş. A beş a altı beş a eksi dört eşit on bir. beş a eşit on beş. A eşit üç. Bir de a'yı sormuş zaten. A eşit üç çıktı. üç artı beş i. Yani üç artı beş sekiz. Şimdi imaj, karmaşık sayının eşleniyor ya, eşleniği de imajiner kısmının işareti değişiyor. İmajiner kısmı haricinde bir işaret değişmiyor. Ha, eşleniği bunu demiş. İlk başta Z'yi bulacağız. Z ne çıkıyor buradan? Z eşit üç artı iki i çıkıyor. O zaman Z'nin eşleniğini şöyle gösteririz. Bu işaretle gösteririz. Eşit üç eksi iki i olur. Bu kadar. <clears throat> Ha, beş artı b demiş. Yani a eksi iki eşit beş. Reel sayının işareti değişiyor mu? Değişmiyordu. Direkt yazdık. A eşit ne çıktı buradan? yedi. İşaret e, değişiyordu. O zaman b artı bir eşit eksi üç olacak. B eşit eksi dört olacak. Çünkü başında artı koymuş. Artı koyduysa o zaman buranın işareti ne? Bunu zıt işaret yapacağız. O yüzden çıktı. Ne demiş? yedi çarpı eksi dört demiş. O da eşit eksi yirmi sekiz.
Böleriz. üç üçe böl bir. bir artı beş, bir artı beş bölü üç i olur. E a eksi iki eşit bir, a eşit üç. B eksi sekiz bölü üç eşit eksi beş bölü üç olacak. Buradan ne çıkıyor? sekiz bölü üçü diğer tarafa at. bir desek üç, sekiz, üç, tamam bir. B eşit buradan bir çıkıyor. A artı B demiş. üç artı bir eşit. Ne yaptı? dört. Ee, burada denklem çözümü falan diyor. Ha, bunu da yapalım bitirelim. Ha, reel kök yoktur. Reel kök yoksa D, B kare eksi dört A C'den yapacağız. Yani bu küçük sıfır oluyordu. Küçük sıfır olunca ne oluyordu? Ki reel kök olmuyordu. Ee, şimdi e, neyin karesini alacağız? sekizin karesini alacağız. altmış dört. altmış dört eksi dört çarpı m eksi iki küçük sıfır diyeceğiz. altmış dört eksi dört m artı iki şey artı sekiz küçük sıfır diyeceğiz. Bundan da yetmiş iki küçük dört m diyeceğiz. yetmiş ikiyi dörde böleceğiz. dört, bir, otuz iki, on sekiz, tamam. on sekizden büyük çıkacakmış hem. Ne diyor? En küçük tam sayı diyor. En küçük tam sayı alacak? M eşit on dokuz alacak. Aynı şekilde yapacağız. Aynı şekilde yapacağımız için burayı siz yaparsınız. <clears throat> Ha, kökünü bulun diyor. Neydi? Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü iki a idi. Ha, tamam doğru. Yanlış yazmayalım. Artı eksi dedim. Çünkü hem artı hem eksi olacak orası. İki kök olacak oradan. Şimdi yazıyoruz. Diskriminantı bulacağız ilk başta. Diskriminantı bulacağız. Buradan diskriminantı şuraya yazalım. Yazıyoruz. dört çıkacak buradan. Ha, dört eksi dört A C dört çarpı bir ve beş yazacağız yanına. Buradan da eksi on altı çıktı. B N iki eksi iki. Yani cevap ne oldu şurası? iki oldu. iki artı eksi on altı nasıl alırız? dört i diye yazarız.
iki oldu şurası. Bu da sadeleşir. bir artı iki i oldu. Diğer tarafta da bir eksi iki i olacak. Sadece aradaki işaret değişecek. O kadar. Bu da aynı şekilde yapılıyor. Geçiyorum. Evet, bitti. Kök katsayı arasında bağıntı diye bir konu var. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.